Merhabalar, geldik. Sadece istenen sütunları nasıl getiririz? Şimdi to list yaptığımız zaman bütün değerleri getiriyor ama ben bütün değerleri istemiyorum. Orada sadece ID ve adı istiyorum. Bunu nasıl yapabiliriz? Bunu şöyle yapacağız arkadaşlar. Şimdi bu arada nesnenin burada türetilmesi de çok doğru bir yaklaşım değil. Bunu da dışarı taşıyacağız. Onu da göstereceğim sizlere. Acele etmiyorum. Adım adım basitten orta seviyeye doğru ilerliyoruz. Şimdi var türünde, çünkü neden var türünde kullanıyorum? Hani bunun içerisinde bizim, toplayayım, güzel olmadı. Tablomuzun içerisindeki sütunlar birden fazla türde değer olabilir. Yani stringler olabilir, tarih zaman formatı olabilir, ondalıklı sayılar olabilir, tam sayılar olabilir. Hepsini kapsayacak olan bir değişken türüne ihtiyacım var. Ondan dolayı ben burada var türünü kullanacağım. Var dedikten sonra ismi değerler olsun. Değerler isminde bir tane ne türetmiş oldum burada? Değerlerin üzerine geldiğim zaman zaten görüyor. Local variable olarak karşıma geliyor. Yani yerel bir değişken. Bu bir değişken olarak karşıma çıkıyor. Sonra from şuradan x, burada sanal bir değer, in nereden? Db.tbl departmanlardan. Şimdi tbl departmanlardan değerleri seçeceğim. Bunu nasıl seçeceğim? For each'teki bir oluşturmuş olduğum sanal değer aracılığıyla burada x isminde bir tane sanal bir değişken oluşturdum. Şimdi bunun aracılığıyla şöyle bir şey oluşturacağım. Diyeceğim ki select new, seç, select new miydi? Umarım new'dir. Süslü parantezimi açtım, alt satıra indim, new diye hatırlıyorum ama LINQ'nun syntax'ını bir bakalım. Şimdi Entity Framework LINQ syntax'ı, ondan sonra ne yapacağız? Şimdi burada şöyle bir şey yapacağım. Yukarıda oluşturmuş olduğum x aracılığıyla departmanların içerisindeki değerlere ulaşacağım. Bakın burada ulaştım. Gördünüz mü? Departmanların içerisinde 3 tane prop var. Biri ad, biri ID, diğeri de TBL personel. Şimdi bana ne lazım? Önce ID lazım. ID virgülümü koydum, alta indim. Sonra ne lazım? X nokta ad lazım. Tamam, bu kadar. Personeli almayacağım. Geldim sonra nokta to list diyemedim. Neden diyemedim? Çünkü parantez içerisine alsaydım diyebilir miydim? Hemen kontrol edelim. Nokta to list. Parantez içerisine alırsam diyebilirim. Tamamdır. Bu şekilde sonuna nokta to list ifadesini ekledim. Şimdi buradan db.tbl departmanlar to list'i siliyorum. Onun yerine ne yazacağım? Değerler yazacağım. Bana sadece değerleri getirmen yeterli olacak. F5'e bastım. Görelim bakalım çalışacak mı? Beraber kontrol edelim. Departmanlar, departman listesi, listeleye tıkladım ve bakın bu şekilde istediğimiz veriler gelmiş oldu. Tamam mıyız? Gayet kolay. Sadece istenilen veri de bu şekilde getirilmiş oluyor. Şimdi gelecek derste ekleme, silme, güncelleme. Ondan sonra şu grid'in özelliklerine değineceğiz. İnanılmaz güzel özellikler var. Bakın burada çok güzel özellikler var gerçekten. Bunu da ilerleyen derslerde size anlatıyor olacağım. Gelecek derste görüşmek dileğiyle.